Ben Sercan Tatlısu, bin dokuz yüz seksen beş Nevşehir doğumluyum. Kimyagerim. iki bin dokuz yılında İSKİ'de işe başladım. Yaklaşık on altı yıldır İSKİ'de görev yapmaktayım. İlk görev yerim içme suyu arıtma tesisi. iki bin dokuz yılında tesisin laboratuvarında göreve başladım. Yaklaşık dört yıl kadar orada görev yaptım. Sonrasında Kağıthane İçme Suyu Arıtma Tesisi'nin işletmesinde bir yıl kadar çalıştım. iki bin on dört yılında Temiz Su Laboratuvar Müdürlüğü'ne geldim. Yaklaşık on on bir yıldır da burada görev yapmaktayım. İSKİ çalışanı olmak benim açımdan gurur verici. Çünkü on altı milyona hizmet etmek, on altı milyonun içme suyunu temin etmek ve bu organizasyonun bir parçası olmak benim açımdan çok gurur verici bir görev. Burası hiç bitmeyen bir okul gibi. Sürekli yeni mevzuatlar, yeni yönetmelikler ve yeni analiz yöntemleri çıkıyor ve bunları takip etmek durumundayız. Su kalitesiyle ilgili olarak halkımızın en büyük kaygısı estetik açıdan bir kaygı. Biz sularımızı halkla buluştururken fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik tayinlerini yapıp halkla buluşturuyoruz. Ee, aslında sularımız kesinlikle ve tamamen güvenli. İstanbullu vatandaşlarımız sularını gönül rahatlığıyla içebilirler.